Evet arkadaşlar, Bafra experix Bursa Oto Ekspertiz Burak ben. iki bin on dört Volvo S altmış aracımız bir değişenli olarak geldi. Ön kaputumuz değişmiş, sağ ön çamurluğumuz değişmiş, sağ ön kapımız değişmiş, sağ arka kapımız değişmiş, bagaj kapağımız değişmiş, sol ön çamurluğumuz değişmiş. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı parça değişen ve bu kadar darbeye rağmen, evet, torpido, kaplama, yolcu airbag'imiz patlamış. Şoför airbag'imiz de aynı şekilde patlamış, direnç atılmış. Normalde orijinali çift tüp, tek tüpe çevirip direnç atmışlar. Evet, teşekkürler Bafra experix.